Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'dan Fenerbahçe transferi konusu. Geçen sene bu zamanlarda Kerem Aktürkoğlu ile ilgili Benfica ile yaptığımız sözleşmeden doğan bir öncelik hakkımız bulunuyor. Bu hak uyarınca Benfica Kulübü Kerem Aktürkoğlu ile ilgili teklifleri öncelikle Galatasaray Spor Kulübü'ne sunmak zorunda. Nitekim dün Benfica Kulübü bize Fenerbahçe'nin teklifini detaylı şekilde iletip bu hakkımızı kullanıp kullanmayacağımızı sordu. Normal şartlarda bahsi geçen rüçhan hakkından kaynaklı beş iş günlük süre beş Eylül Cuma günü doluyor. Diğer bir deyişle Avrupa listesine yazma süreci tamamlandıktan sonra doluyor. Açıkçası Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bu gerçeklikten bir haber olarak bu süreci götürmüş olmasına da götürmüş olmasını şaşkınlıkla takip ediyoruz. Şunun iyice anlaşılmasını istiyorum değerli basın mensupları. Hangi takımı tutarsak tutalım, Türkiye sınırlarının dışına çıktığımız vakit bu taraftarlığımızın yanında hepimizin üst kimliği olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı öne geçiyor olmalı. Galatasaray, Çanakkale'de yüzlerce şehit vermiş bir eğitim yuvasından doğan, Türk olmayan takımları yenme gayesiyle kurulan bir kulüptür. Milyonlarca taraftarı, on dokuz Türkiye Kupası, yirmi beş şampiyonluğu, beş yıldızı, ülkemize getirdiği iki Avrupa Kupası, onlarca zaferiyle, onlarca başarısıyla bugün gelinen noktada Galatasaray Spor Kulübü, Türk futbolunun hamisi, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı, Türk, Türk sporunun abisi konumundadır. Bu böyle bilinmelidir. Evet, hepimiz farkındayız. Biz ne kadar ortamı sakinleştirmeye çalışırsak çalışalım, rakibimiz bize akıl almaz iftiralarla saldırıyor. Basketbolda milli takım hoca, milli takım hocasına kızıp milli takıma oyuncu göndermemeye kadar işi götürme cüretini ortaya koymaları bizimle aynı yöne bakmadıklarının bir göstergesi. Galatasaray, Türk insanı için, bu ülke futbolunun başarıya ulaşması için onlara bir kez daha doğruyu gösteriyor ve ahlak dersi veriyor değerli basın mensupları. Netice olarak kulübümüz Kerem Aktürkoğlu'nun transferinde Avrupa listesine engel çıkarmak gibi bir tutum içerisinde olmayacak.